Elifnaz, elindeki ne?
Lollipop.
Lollipop! Lollipop canavarı Elifnaz. Elifnaz bugün mavi lollipop istedi arkadaşlar. Ben de aldım, dayanamadım. Bakalım dili mavi olacak mı? Bakayım. Ha, olmadı. Bakayım anneciğim. Mavi oldu mu? Sanki oluyor. Biraz daha yala. <laughs> Kızım o nasıl şeker yemek? Elifnaz. Bakayım. Aa, arkadaşlar mavi olmaya başladı. Biz bekleyelim bakalım mavi olacak mı? Mavi olunca size göstereceğiz.
Pembe mavi.
Evet, lollipop pembeli mavili arkadaşlar, böyle görüyorsunuz.
Yani karışık.
Yani karışık. Güzel mi?
Hı hı.
Beğendin mi? Bakayım. Aa, mavi oluyor. Evet.
Az kaldı mı?
Evet, az kaldı. <laughs> Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet. Çıkar bakayım. Çıkar. Wow! Elif Naz'ın mavi dili oldu.
Oldu mu?
Masmavi. Blue yani.
Blue.
Evet. Çıkar bakayım. Çıkar bakayım. Ama Elifnaz, dişlerin çürüyecek biliyor musun? Şeker yiyen çocukların dişleri çürüyor.
Ha, ben böyle yalıyorum. Böyle ısırırsa dişlerim çürür. Yalar hep dişlerim çürür.
Tamam, yalarken bir şey olmazmış arkadaşlar. Siz de yiyebilirsiniz. Arkadaşlarımıza ne söylüyoruz Elifnaz?
Like atmayı, <laughs> videolarımızı izleyin.
Evet.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye.
Hoşçakalın.